Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda size servet kazandıracak on genç yetenek videosuyla yine Football Manager iki bin yirmi üçte karşınızdayım. Geçtiğimiz beş seride de olduğu gibi bu beşinci seri. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak desteklerinizi esirgemeyin. Ayrıca kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim diyelim ve video detaylarımıza geçelim. Video boyunca oyuncuların on sezon sonraki hallerini ve yetenek puanlarını da sizlerle paylaşmaya çalışacağımı söylemek istiyorum. E, açıkçası çok detaylı bir video oldu. Çok detaylı derken çok meşakkatli bir video oldu benim için. Bayağı bir araştırma yaptım. E, oraya gittim, buraya gittim. on sezon sonrasında bazı oyuncuyu buldum arkadaşlar. on sezon sonrasına gittim ve oyuncu pert. Yani yetenek puanı olarak hiçbir şey gelişmemiş. Ama bazısında bulduğumuzda çok sevindirici oyuncular da var. Genel olarak bilinmedik oyuncuları listeye koymaya çalıştım. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Dediğim gibi beğen tuşuna basarak desteklerinizi esirgemeyin ve ilk oyuncumuza geçelim. Evet, listedeki ilk oyuncu Joris Mancois ee, arkadaşlar. İnşallah doğru okuyorum. Fransız oyuncu Mancois'dır büyük ihtimalle, yine Fransız Dubois'da olduğu gibi Mancois. on altı yaşındaki serbest oyuncu Olimpik Lyon altyapısından kariyerine başlayıp şu an için serbest olan oyunculardan bir tanesi. Oyuncu kariyer başında, profil başında yetmiş sekiz yetenek puanı ile geliyor ve yüz elli dokuz potansiyeli mevcut Joris'in. E, santrafor oyuncusu olduğunu söyleyebilirim. İzleniyor. Oyun başında birçok takım tabii ki onu izleyecektir potansiyelinden dolayı. Burada kapan siz olmalısınız. Kararlılık puanında on altı olduğunu paylaşayım. on sezon sonra gerçekten iyi bir gelişime sahip olabilir. yüz elli dokuz potansiyeliyle dikkat çeken Joris Mancois. E, bakalım on sezon sonra nasıl bir performans çizmiş bizlere, on sezonda gelişimini tamamlayabilmiş mi? Evet, on sezon sonra ileriye geldiğimizde yirmi altı yaşında Fransız oyuncuyu tekrar görüyoruz ve Fransa Ligi takımlarından Metz forması giyiyor. İlk sezonda Monaco onu almayı başarmış ve Monaco ikide geçirdiği sezonların ardından Cercle Brugge'e gitmiş. Burada on beş maçta beş gollük performansı var. Ardından Monaco ikide bir süre oynadıktan sonra Ee, yine kiralık gelmiş gitmiş e, Belçika'ya. Sonra demişler ki bir ülke içinde kiraya verelim. Niort'a gitmiş. Burada Niort'ta yirmi sekiz maçta on üç gol iki asistlik performansı var. Yine Monaco'ya döndükten sonra kiralık olarak Metz'e gitmiş. Artık e, Monaco'nun beklentilerini karşılayacak dönemden aşağıya gidince oyuncu sadece üç yüz elli bin euro karşılığında Metz takımına transfer olmuş ve yetenek puanı on yıl sonra, on yıl sonra arkadaşlar yetmiş sekizden yüz elli bire, yani neredeyse iki katının biraz daha fa-, iki katına İki katının biraz altında bir noktaya kadar yükselmiş gibi durmakta. Yüz elli bir yetenek puanı Joris gerçekten alabileceğiniz, özellikle bedava alabileceğiniz nadir genç yeteneklerden, biraz sabrettiğiniz takdirde iyi bir santraforunuz olabilir. Zihinsel özellikleri de zaten ortada. Evet, devam ediyoruz. İkinci oyuncumuz Daniel Ruiz arkadaşlar. Millonarios takımında forma giyiyor. Millonarios'u tabii ki Wilker Fanez'den tanıyoruz. Kalecimiz, e, ünlü kalecimiz F M yirmi yirmi birde e, şu an için Fransa Ligi'nde oynuyor olması gerekiyor. Daniel Ruiz orta saha oyuncusu, yirmi yaşında, Kolombiyalı ve güncel piyasa değeri yedi yüz elli ila iki nokta üç milyon euro arasında değişiyor. Geçmişine baktığımızda Kolombiya Ligi ekiplerinden Deportivo Cali takımının altyapısından çıkarken Fortaleza, Fortaleza takımına gidiyor oradan. Oynadıktan sonra kiralık olarak Millonarios'a geliyor ve e, son sezonda da üç yüz bin euro karşılığında Millonarios forması giyerken karşılaşıyoruz oyuncuyla. Sol açık, orta sahanın ortası ve sağ açık mevkilerinde forma şansı bulabilen oyuncunun özellik detayları iyi. Daniel Ruiz yirmi yaşında olmasına rağmen yüz yirmi yetenek puanıyla karşımıza çıkıyor ve yüz elli potansiyeliyle de geleceğe göz kırpıyor. Aynı e, bir önceki serilerde olduğu gibi işte Mokoena, Abubakar Mokoena, e, onun dışında Modiba, Audrey Modiba, yalnız karıştırdım isimleri galiba. Neyse, Mokoena vardı işte, Modiba vardı. Rivaldo Coatse miydi? Adam, isimler bakın hep birbirine geçti. Neyse. Yani bu tarz oyuncular var. Daniel Ruiz de onlardan bir tanesi. Bakın on sezon sonra Daniel Ruiz Millonarios'ta başladığı kariyerine nerede devam edecek? on sezonu geride bıraktığımızda Daniel Ruiz'in Watford forması giyerken karşımıza çıktığını görüntülüyoruz. Şu an için yetenek puanı yüz elli bir seviyelerine gelmiş ve dünya yıldızı standartlarına ulaşmış. Millonarios'ta geçirdiği iki sezonun ardından Milan bir nokta üç milyon euro karşılığında, cüzi bir bedel karşılığında oyuncuyu almış. Yani Daniel Ruiz bunlardan şurada bir nokta üç milyon euroya alınması bile gerçekten ne seviyede olduğunu bizlere gösteriyor. Ee, bir dönem Milan'dan sonra Millonarios'a yine kiralık olarak gelmiş, Second Division'da vefa olarak herhalde. Oradan dört nokta altı milyon euro karşılığında Watford'a gelmiş. Watford'daki sezonları iyi seviyelerde ve e, Kolombiya milli takımında da kırk iki maçta on üç gol giymiş. Fotoğrafı e, on üç gol atmış. Fotoğrafı da yok. E, bu fotoğraflarla ilgili bir sıkıntımız var. Onu çözeceğiz arkadaşlar yakın zamanda. Onu da söyleyebilirim. Gerçekten iyi bir profili var. Kararlılık özelliğinin bu kadar zayıf olmasına rağmen gelişebiliyor olması da e, sevindirici bir nokta arkadaşlar. Yani Daniel Ruiz ortalama bedellerle alabileceğiniz en iyi oyunculardan bir tanesi F M yirmi üçte. Evet, bağlı bir transfer arkadaşlar. Telasco Segovia aslında ım, Venezuelalı bir oyuncu ama o e, Sampdoria'ya imza atmış gibi duruyor. E, Deportivo Lara'nın oyuncusu aslında ama bir yedi iki bin yirmi üçte Kendisi gördüğünüz üzere arkadaşlar e, Sampdoria'ya imza atacak e, seviyelerde. E, ama geleceği çok parlak olduğu için listeye muhakkak et- eklemek istedim. Belki de kiralık olarak değerlendirebileceğiniz bir isim Segovia. üç yüz elli ile bir milyon euro arasında değişen bir değeri var. Biraz takılıyorum. Bugün iş yerinde biraz yorulduk galiba. Bu yorgunluk da burada videoya yansıyor. Kafayı tam toparlayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, Segovia gerçekten geleceği parlak bir oyuncu. Şu an için yetenek puanı yüz on üç, yüz elli yedi potansiyeli var ve on yıl sonra bakalım Segovia bu e, yetenek puanına ulaşabilecek mi? yüz elli yetenek puanının, yüz elli yedi yetenek puanında Telasco'yu görebilecek miyiz? Bakalım. Evet, on yıl ileri geldiğimizde Telasco Segovia yirmi dokuz yaşında Villarreal forması giyerken karşımıza çıkıyor. Orta sahanın ortası oynayan oyuncunun zihinsel özellikleri ve fiziksel özellikleri iyi seviyelerde, teknik özellikleri de yeterli seviyelerde gözüküyor. Evet, oyuncu yüz elli yedi yetenek puanına ulaşmış arkadaşlar. Tam potansiyeliyle karşımızda. Oyuncunun geçmişine baktığımızda Sampdoria'ya geliyor. Sampdoria'daki yedi yüz bin euroluk bedelden sonra e, Napoli takımı on beş nokta yirmi beş milyon euro oyuncuyu alıyor. üç gol dört asist oynuyor orada ve Villarreal takımı yirmi nokta beş milyon euro verip oyuncuyu aldıktan sonra dünya futboluna kazandırıyor adeta ve milli takım formasıyla da yetmiş üç maçta yedi gollük bir performans olan Segovia dünyanın belki de en pahalı oyuncular arasında kendine yer buluyor. Telasco Segovia e, listemizin üçüncü sırasındaydı. Muhakkak bakmanız gerekiyor. Evet, Portolu bir oyuncu Jesus Diaz Barranquilla takımından kiralık olarak Porto'da forma şansı buluyor. Sözleşme detaylarına baktığımızda bir milyon euroluk bir opsiyon var. Yani Porto'nun el koyduğu oyunculardan bir tanesi Jesus Diaz. on sekiz yaşında yüz on beş yetenek puanıyla karşımızda yüz elli beş potansiyeli var ve on yıl sonra bakalım bu potansiyele ulaşabilecek mi? Gerçekten cüzi bedeller ama Porto'nun tabii almaması mümkün değil bu oyuncuyu arkadaşlar. Yetenek puanları da çok iyi. Sağ açık oyuncusu. Sol bek, sol açıkta oynayabiliyor zaman zaman. Ya bakın yine karıştırdım sol bek, neyse yani kafa gidiyor. Çok konsantre değilim. Benim de konsantrasyon bugün beş herhalde. Kolombiyalı oyuncu Jesus Diaz'ı bakalım Porto alacak mı? on sezon sonra nasıl bir performansla karşımızda olacak? Yine takip edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi Jesus Diaz. Bakalım on sezon sonra nerelerde? Evet, o da az evvel olduğu gibi Segovia'da olduğu gibi Villarreal'de karşımıza çıkıyor ve gerçekten etkileyici bir profili söz konusu. Jesus Diaz da yüz elli beş tam potansiyeline ulaşan oyunculardan bir tanesi Villarreal sayesinde. Geçmişine baktığımızda Porto e, kiralık olarak bir sezon daha oynattıktan sonra çok enteresan bir şekilde opsiyonunu kullanmamış ve e, takımına geri göndermiş. Oradan bu durumu duyan Roma dört yüz yirmi beş milyon euroya aldığı oyuncuyu Santos'a beş buçuk milyon euroya satmış. Santos da o oyuncuyu üç sezon oynattıktan sonra on altı nokta beş milyon euroya Villarreal'e satmış. Villarreal'deki sezonlarının ardından oyuncumuz tam potansiyeline ulaşmış ve dünya yıldızı klasmanına gelebilmiş kanat oyuncusu olarak gözüküyor kendisi ve milli takımda yirmi bir maçta dört gollük performansı da devam ediyor. Jesus Diaz da yine e, oyun başında muhakkak göz atmanız gereken oyuncuların başında geliyor bana göre. Evet, enteresan oyuncularla devam ediyoruz. Tobias Gulliksen sıradaki oyuncumuz, Strømsgodset takımında forma şansı bulan bir oyuncu. Norveçli oyuncumuz orta sahanın ortası ve sol açık mevkilerinde oynuyor. on sekiz yaşında olduğunu görüyoruz ve şu anki yetenek puanı yüz dokuz, potansiyeli ise bu oyun için yüz elli sekiz olarak belirlenmiş. Ee, bakalım bu yüz elli sekiz potansiyeline ulaşabilecek bir oyuncu mu, onu merak ediyoruz aslında. Strømsgodset takımı da e, Norveç Ligi ekiplerinden bir tanesi. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur ismini. E, aslında Tobias Gulliksen on sezon sonrasında nerelere geleceğini az çok profiliyle bizlere göz kırpar konumda ama on sezon içinde gerçekten gelişimini ben de merak ediyorum. Bakalım Tobias Gulliksen on sezon sonra nerelerde karşımıza çıkacak? Tobias Gulliksen e, her zaman olduğu gibi arkadaşlar yetenek avcısı. Yetenekleri piyasadan toplayan, rekabeti öldüren Paris Saint-Germain'de karşımıza çıkıyor. yirmi yedi ila seksen milyon euro arasında değişen güncel piyasa değeri var. Orta sahanın ortası için gerçekten iyi bir profil. E, zihinsel olarak da kendini çokça geliştirmiş. yirmi sekiz yaşına gelen e, Gulliksen gördüğünüz üzere kırk sekiz maçta beş milli takım maçıyla da karşımızda. Ee, ilk takımından sonra Juventus onu dört nokta yedi milyon euro karşılığında transfer ediyor. Zebre U yirmi üç ne ya? Juventus'un lisansını aldınız, Zebre U yirmi üçü alamadınız mı yani? Neyse, orada dört nokta yedi ile Juventus'a gelen oyuncu burada üç sezon geçirdikten sonra on nokta beş milyon euro karşılığında Atalanta'ya gidiyor. Atalanta'daki üç sezonun ardından Paris Saint-Germain beş milyon euro karşılığında oyuncuyu kadrosuna katıyor ve son üç sezondur kadrosunda. Son iki sezondur fazla forma şansı bulamamış gibi duruyor. Biraz da sıkıntılı ama tam yetenek puanına ulaştı mı ulaşmadı mı ona bakalım. yüz elli bir yetenek puanıyla oyunda karşımıza çıkıyormuş Gulliksen, e, tam yetenek puanına ulaşamamış. yedi puanlık bir gelişim skalası daha kalmış. Bu yaştan sonra da o gelişimi yapabilmesi çok mümkün değil ama tam Türkiye Ligi'ne gelecek, e, topçu kalemine gelmiş. Siz de eğer oynuyorsanız Gulliksen'i ilk başta kaçırmayın, sonrasında zor alırsınız. Evet, devam ediyoruz. Sıradaki oyuncumuz Telmo Arcanjo. Arcanjo'dur, umarım doğru okumuşumdur. Telmo Arcanjo gördüğünüz üzere T N D takımında. T N D takımının tam açılımını çıkaramadım ama Portekiz ikinci Lig ekiplerinden Cape Verde'in diye bir ülkeli. Hangi ülke? Cape Verde'in neresi? Arkadaşlar gerçekten bayrağını bile ilk defa görüyorum şu anda. Karayip ve Pasifik grubunda yer alıyor. Zeluis var Hatay Spor'dan. Ee, burada Cape Verde neresiymiş ya bu arada? Ona bir bakayım ya. Cape Verde diye bir ülke varmış. Yeşilburun Adaları. He, tamam. Yeşilburun Adaları'lı bir oyuncu kendisi.
Ee, gerçekten Telmo Arcanjo e, iyi bir profil karşımızda Telmo'da. Telmo'nun oyun başındaki yetenek puanı Tondela takımındaymış bu arada. İsmi de Tondella'ymış takımın. Yine yazmışım buraya. yüz on dört yetenek puanı var ve potansiyeli yüz elli iki olarak belirlenmiş Telmo'nun. Kararlılık özelliği iyi seviyelerde. Aslında e, biraz son on sezon sonraki halini göstereceğim. Biraz hayal kırıklığı olacak ama doğru ellere geldiği takdirde iyi bir profil karşımızda. Orta sahanın ortası oyuncusu için, orta saha belki de e, savaşçı veya iki yönlü için markaj özelliği biraz düşük ama iki yönlü de çok markaja bakılmıyor Crespo'da olduğu gibi. Telmo açıkçası bu profildeki beklentileri karşılayabilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Piyasa değeri de çok yüksek değilken oyuncu almak lazım. Sözleşme detaylarına baktığımızda da çok da böyle bir sıkıntılı durum yok gibi. yetmiş bin euro oluyor. E, Miguel Crespo'nun da e, Portekiz'den geldiğini düşünürsek arkadaşlar, E, onunla doğru orantılı Telmo da bu tercihler arasında doğru olabilecektir. Bakalım on sezon sonra Telmo Arcanjo hangi takımda yer alıyor? İnşallah adını doğru telaffuz ediyorumdur. Arada bakacağım doğru telaffuzuna.
Preparação de Arcanjo.
Arcanjo. Ben Arcanjo, Arcanjo'ymuş. Evet, Telmo Arcanjo'ymuş arkadaşlar. Arcanjo dedim ama Arcanjo'ymuş doğru telaffuzdu. otuz yaşında Braga'da forma giyerken Portekizli oyuncuya rastlıyoruz. Milli tecrübesi maalesef ki söz konusu değil. Güncel yetenek puanı yüz otuz beş seviyelerine kadar yükselebilmiş. Yani yirmi puanlık bir gelişim var. Tondela takımından sonra Tondela takımından sonra Juventus onu da alıyor. iki nokta dört milyon euro veriyor ve e, aslında çok fazla forma şansı bulamadan Sassuolo'ya gidiyor. Orada üç nokta dört milyon euroluk bedelin ardından üç sezonluk bir performansı var. Onun akabininde bedelsiz olarak Braga'ya geliyor. Portekiz'e geri dönüyor. Burada dört sezon iyi performansları var. yedinin üstünde ortalamalar. Aslında milli takım performansı, milli takım seviyesine de gelmiş ama maalesef ki seçilememiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, bakabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Değeri de çok gelişmeden, yükselmeden bir an önce kaparsanız sizin elinizde tam potansiyeline doğru rahat bir şekilde yürüyecektir oynatıldığı takdirde Arcanjo diyebilirim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Çek Cumhuriyetli, Çekyalı bir oyuncu Daniel Samek. Çek Cumhuriyeti yok herhalde, Çekya var. Daniel Samek Salento takımında forma şansı bulan bir isim. yüz yedi ila yüz elli bir arasında değişen bir potansiyeli var. Yani daha doğrusu yüz yedi yetenek puanıyla oyun başında geliyor. Ön libero oyuncusu ve yüz elli bir potansiyeliyle karşımızda. Aslında gelişmesi çok muhtemel bir oyuncu değil. Kararlılık özelliğin dört olduğunu görüyorsunuz. Bunu da sizlere kanıtlar nitelikte bir oyuncu göstermek istedim. Aslında Slavia Prag altyapılı bir oyuncu. Salento'ya gelmiş bu sezon. iki milyon euro karşılığında Salento onu almış Serie A ekiplerinden. Ama bekleneni verebilmiş mi? Bu kararlılık puanıyla biraz zor. E, profiline de çok dokunmuş olmamış gibi duruyor. Bakalım on sezon sonra Daniel Samek nasıl bir performans çizmiş.
En önemlisi de yüz elli bir olan yetenek puanına, potansiyeline ulaşabilmiş mi? Ve Daniel Samek maalesef hayal kırıklığı yaratan bir profille karşımızda. Hem de satış listesinde ön libero yeteneğinin yanı sıra e, defans oyuncusu olarak da bir mevki eklemiş gibi duruyor kendine. Yetenek puanı olarak beklentimizin çok çok gerisinde kalmış. Oyun başında yüz yedi olan yetenek puanını sadece yüz on dokuza çıkarabilmiş. Yine tekrar ediyorum, kararlılık özelliğinin düşük olmasını kanıtlamak niteliğinde. Potansiyel ne kadar iyi olursa olsun kararlılık özelliği düşük olursa bir oyuncunun gelişmesi çok zor oluyor. Daniel Samek de bunlara bir örnek açıkçası arkadaşlar. Salento takımında yıllarca oynadıktan sonra Benevento onu altı yüz bin euroya alıyor. Benevento hatta Serie C'ye düşüyor bir dönem, oradan Serie B'ye geliyorlar. En sonunda Serie A takımlarından Empoli yedi yüz yirmi beş bin euro ödeyip onu alıyor ve iki sezonda altı elli yedi ile oynadıktan sonra oyuncu yeniden satılık listesine koyuluyor. Daniel Samek üzücü bir hikaye ama izleniyor hala da. E, kariyerinin do-, son dönemlerinde iyi performans sergileyebilir. Yetenek puanı yüz yirmi yüz on dokuz seviyelerinde ama, e, dediğim gibi kararlılık özelliği bir oyuncuyu alırken en çok dikkat etmeniz gereken şeylerin başında geliyor belki de. Evet, devam ediyoruz. Santiago Munoz, Newcastle United yirmi bir yaş altında. Santos Laguna'dan kiralık olarak karşımıza çıkan oyuncu yıllık para almıyor gibi durmakta. Yine bizim, e, aldandığımız oyunculardan bir tanesi takımını gördüğümüzde iki sezondur Santos Laguna'dan Newcastle'a kiralık olarak gelmiş gibi duruyor Meksikalı oyuncu. on dokuz yaşında santrafor oyuncusu, yetenek puanlarının gayet iyi olduğunu görüyorum. Yine kararlılık vakası olarak sıkıntılı bir noktada. Santiago Munoz oyun başındaki yetenek puanı yüz altı seviyelerinde, hatta biraz daha yukarısında olabilir. Potansiyeli ise, em, yüz altmış civarındaydı Santiago Munoz'un. Bakalım on sezon içindeki gelişimi nasıl olacak? Açıkçası kararlılık puanının biraz düşük olması sebebiyle ben çekincem var. Ama oynadığı takımlar, devamlılık durumu, sürekliliği ve attığı gol sayısı oyuncunun gelişimiyle doğru orantılı olduğu için biraz daha farklı olabilir. Santrafor oyuncusunun gelişmesi diğer oyunculara göre daha kolay olabiliyor bazen. Bakalım Santiago Munoz on sezon sonra kendini ne kadar geliştirmiş. Evet, Santiago Munoz on sezon sonra Everton'da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Zihinsel olarak kendini geliştirmiş ama kararlılık özelliğinin zayıf olması bir handikap olarak gözüküyor. E, oyuncunun güncel yetenek puanı şu an için yüz kırk civarında olmuş. Bunun da sebebi zihinsel özellikleriyle birlikte uzaktan şut, vücut zindeliği ve, e, dayanıklılık özellikleri olsa gerek. Newcastle'ın ardından Santos Laguna'ya geri dönmüş ve Kendisi burada üç sezon geçirmiş, opsiyon kullanılmamış. Ardından iki nokta bir milyon euro karşılığında Leipzig oyuncuyu almış ve iki sezonda hiç forma şansı vermeden neredeyse e, geri olarak Pachuca'ya kiralamış. Meksika birinci Lig ekiplerinden Pachuca'da iki sezonda yirmi yedi gol atan oyuncu bu performansın ödülünü Fransa Lig bir ekiplerinden Nice transfer olarak dokuz nokta yirmi beş milyon euroya almış. Burada iki sezonda sadece üç gol atabilen oyuncu dört nokta dokuz milyon euro karşılığında Everton'a geliyor. Everton'da da on beş maçta sadece iki gol atabiliyor. Ama ben inandığım için aldım bu oyuncuyu arkadaşlar. Siz bu oyuncuyu adam edersiniz. Benim düşüncem o. Ee, zihinseli güzel, fizikseli güzel. Bir teknik konusunda sıkıntısı var ama takım oyuncusu olabilmek için bazı şeyleri başarabilir arkadaşlar. Biraz geliştirebilirsiniz. İlk başta alabilirseniz size faydası olacaktır. Özellikle Süper Lig'de orta sıralara e, biraz da Avrupa kupalarını zorlayan bir takımdaysanız, bütçeniz de biraz varsa Santiago Munoz tercih edebileceğiniz isimlerden bir tanesi. Evet, o kadar oyuncu saydık. Bir tane Türk olmaz mı? Olur. Aslında Türk de değil. Avusturyalı bir oyuncu kendisi. Onurhan Babuşçu. E, Gaziantep F K ile sözleşmesi var. on sekiz yaşında, orta sahanın ortası ve on numara mevkilerinde oynayabilen oyuncunun. Oyuncunun esasında yüzde altı yetenek puanı var. Oyun başında yüz elli beş potansiyeliyle geliyor. Bu potansiyelini karşılayıp karşılayamayacağı konusunda büyük sorun işaretleri var. Kararlılık özelliği de iyi olan bir oyuncu. Burada size emsal e, şeyler göstermek için aslında bunu da, bu oyuncuyu da koydum. on dört kararlılık var. Bakalım bu potansiyeline ulaşabilecek mi? Aslında çok fazla böyle olumlu işler olmayacak. Onu söyleyeyim sizlere. Çünkü oyuncu e, kararlılık özelliği iyi olmasıyla birlikte diğer profesyonellik gibi e, gelişime doğrudan etkili özelliklerin çok iyi olmadığını düşündüğüm bir oyuncu açıkçası. on sezon sonra da bunu zaten sizler de tek net göreceksiniz. Bakalım on sezon sonra Onurhan Babuşçu nasıl bir performans çizmiş. Gaziantep F K'daki kiralık sezonunun, hatta kiralık değilmiş, direkt geldiği sezonun ardından kariyerinde nasıl bir ivme almış, bunu görüntüleyelim. Evet, on sezon sonraya geldiğimizde Onurhan Babuşçu'nun Feyenoord forması giydiğini görüntülüyorum. iki nokta yedi milyon euro ile sekiz milyon euro arasında değişen bir bedeli var. yüz otuz yetenek puanına kadar ulaşmış. Kararlılık özelliğinin iyi olması oyuncuyu bir noktaya kadar getirmiş. Gaziantep F K'da üç sezon forma giymiş, hatta dört sezon forma giymiş. Bu üçüncü sezonun sonunda, dördüncü sezonun sonunda özür dilerim, birinci lige düşmüş Gaziantep ve burada otuz maçta yedi gol iki asistlik performansının ardından e, Hollanda birinci lig ekiplerinden Feyenoord oyuncuyu almış. İlk sezonda yedi, ikinci sezonda dokuz, üçüncü sezonda yirmi beş maçta forma şansı vermiş. Bu yirmi beş maçta altı gol atan oyuncunun e, daha çok oynaması beklenir ama iki sezonda altı maçta forma giymiş. Son sezonda yine yirmi beş maçta yedi gollük performansı var. Çok enteresan bir kariyer olmuş oyuncu için.
Ee, Avusturya milli takımında da herhangi bir forma şansı yok. Teknik olarak zayıf olsa da fiziksel ve zihinsel özellikleri iyi. Ee, Türk statüsünde forma şansı bulamıyor açıkçası. Ee, iyi bir transfer olabilir. Şu an için net olarak bunu söylemek için e, elimde yeterli argüman yok ama Onurhan Babuşçu yine potansiyel anlamında sizin elinize geldiği takdirde daha fazla, daha farklı yerlere gidebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Ya esasında çok böyle değinmeye gerek yok. F M iki bin yirmi üç oynayan herkesin adını muhakkak duyduğu bir isim Endrick. E, Palmeiras takımının genç yıldız adayı. on beş yaşında Brezilya'nın yeni işte Pele'si, Neymar'ı ne ararsanız hepsinin misyonunun yüklendiği bir isim. yüz yetmiş beş potansiyeliyle oyunumuzda, hatta zaman zaman bu potansiyelin de üstüne çıkabiliyor. Oyun başında yüz iki yetenek puanı var. E, bu potansiyeli ilerleyen zamanlarda çok farklı yerlere taşıyabiliyor Endrick açıkçası. E, ilk anda baktığımızda dikkat çeken birçok özelliği var ama en önemlisi özel yetenek. Neymar'ın genç yıllarındaki profilini andıran bir yapısı var adeta. Bakalım on sezon içinde Endrick, e, Palmeiras altyapısından çıkan kariyerinde nerelerde olacak? Zaten güncel piyasa değeri de biraz bizlere bunların işaretini veriyor gibi. Açıkçası benim beklentimin altında kalmış bir Endrick var. yüz kırk dokuz potansiyele kadar ulaşmış. Fiziksel özellikleri çok iyi seviyelerde. Teknik özelliklerindeki gelişim için aynı şeyi söylemem mümkün değil. Leipzig takımında forma giyiyor. Palmeiras'taki sezonlarının ardından Newcastle bedelsiz olarak oyuncuyu almış ve iki maçta oynatmış. Ardından Barnsley oyuncuyu kiralık olarak alıyor. kırk maçta on gol atıyor. Yani çok parlak bir kariyer yok arkadaşlar. yüz yetmiş dört maç, otuz bir gol, beş asist. Yani Neymar'ın ilk dönemlerinin çok uzağında kalan bir profil. Profil olarak iyi seviyelerde ama şişirilmiş bir balon mu? Ya da doğrusu sizlerin eline geldiği takdirde neler yapacağı tam bir muamma, soru işareti olan Endrick. Ee, bu da yine alabileceğiniz, ortalama fiyatlar alabileceğiniz, sizlere para kazandırabilecek oyunculardan bir tanesi. Böyle fırsat transferleri de yapabilirsiniz arada. Bakın Newcastle bedelsiz olarak iki bin yirmi beşte almış. Yani zaman zaman takip etmeniz gereken oyunculardan bir tanesidir Endrick diyeyim ve videomun sonuna geleyim. Biraz uzun bir video oldu arkadaşlar. Çok da çalıştığım bir video oldu. Üstüne bazı dil, dil sürçmeleri oldu şu anda olduğu gibi. Bunları mua-, mazur görmenizi rica ediyorum. Mazuru bile söyleyemeyecek konumdayım yani. Evet, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basarak desteklerinizi iletmeyi, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmamı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.